Selam dostlar. Beklenen haber hepiniz hoş geldiniz. Herkes yatırım yapmak istiyor. Haliyle bu yatırımdan kar yapmak istiyor. Bitcoin mi, dolar mı, altın mı? Bu üçü arasında gitgel yaşanıyor. Bitcoin'in güvenilir olup olmadığı, doların ani yükseliş ve düşüşleri, altındaki kafa karıştıran fiyat artışları ve azalışları, altın almak isteyenlerin veya altın bozduracak olanların kafasını çok karıştırıyor. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Değerli dostlarımız, bugünkü altın fiyatlarına baktığımızda fiyat azalışı olduğunu görüyoruz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 2400 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 2400 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 3909 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 3965 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 7843 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 7922 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 15.565 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 15.796 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 16.206 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 16.216 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 15.976 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 16.208 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 1705 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 1759 TL'den, 22 ayar bilezik ise 2317 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 2296 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.